Geldim baba.
Hoş geldin.
Kahvemi getirdim. Şuraya koyayım.
Teşekkür ederim.
Önce kahvemizi içeriz, sonra tavlamızı oynarız.
Ben hiç oynamadım bunu, bilmem ki kızım.
Öğretirim sana. Sen beyaz, ben siyah.
Hı?
Şöyle atıyorsun. Kaç göründü? Buradan oynuyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı mesela. Atalım. altı ve beş. Şu altıyı oynuyorsun buraya. beşi de buraya oynuyorsun.
Hı.
Dur. altıdan bir, iki, üç, dört, beş, altı geliyorsun. beşten de geliyorsun. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Ben oynayayım. Ben bir, üç oynayacağım. Herhalde böyleydi. Yok. Önce açıyorduk. Evet. Önce beş ve altıyı açtık. Tamam, buraya önünü açtık. Ben de bir, üç. bir ve üç. Şimdi sen atacaksın. Senin yerine atıyorum. iki, bir. Ben atayım kendime. bir, dört. Bir de yer yok. dördü indiriyorum bir tane. Tamam. Şimdi sana atıyorum. dört, iki.
Gördük.
Bak sen ikide yerin yok. dördü indiriyoruz. Bu dört ya. bir, iki, üç, dört. dört, iki de iki yok. bir, bir. Ben oynayamıyorum. bir, bir yok bende. Seninkini oynuyorum. altı, bir.
Bir.
Tamam. bir, bir de yok. Şimdi dört, iki. dört, iki. Evet. Senin yerine oynuyorum. üç, dört. üç, dört. dört, bir. Ben oynayamıyorum çünkü altı, dört. Seninkini oynayayım. beş, dört. beş, dört. Sen artık hepsini bitirdin, açtın. Şu dördü de alıyorsun baba. Buradan dörtten artık ele almaya başladın. Hepsini alınca sen kazanıyorsun. beş, dört, beş, dört oynayamıyorum. Seninkini oynayalım. bir, üç. Tamam. Benimkini oynuyoruz. Yok bende. altı, beş, altı, beş. Sen bitirmek üzeresin.
Evet. bir, iki. bir, iki. Seninkini oynadık. Şimdi benimki. altı yok. Oynayamıyorum. Şu üç, şu beş. Sen yeniyorsun.
<laughs>
<laughs> bir, iki yok. Oynayamıyorum. dört, bir. dört, bir de kalmamış senin. dördü alıyoruz. beş bitirdim. üçten bir tane alıyorum. Şimdi seninkini oynayalım. iki, üçte kalmamış. iki alıyorsun. üç, iki. Tamam. Seninkini oynayalım. üç, iki. Senin buralar bitmiş zaten. beş, iki. beş, iki. beş, beş. Senin bir tane beşin olduğu için bir tane aldık. altı, altı olunca iki, altı aldın. altı, dört. Şu dört, şu altı. Sen bir sayıya kaldın. bir, iki bitmiş zaten. bir, üç. Sende bir, üçte kalmamış. beş, dört. Seninkini oynayalım. dört, bir. Yok orada dört, bir. bir, dört. Şimdi seninkini oynayalım. beş, iki yok. Benim dört, üç. Sen iki, iki yok. altı, bir. Seninkini oynuyoruz. Yok. Ben, ben yendim baba.
Ee,
<laughs> Daha önce oynadın mı hiç?
Ben hiç oyun oynamadım daha. Hiç ne kıyak ne bu onlar da
Kağıt da oynamadın.
oynamadım.
Peki ne yapıyordun böyle boş zamanlarında?
Otururdum.
Ava gidiyordun.
He.
Keklik merakın vardı. Keklik, evde keklik yetiştiriyordun.
He.
Kekliği dağdan küçükken mi yakalıyordun? Nasıl yakalıyordun?
Küçükken yavru he.
Palazken.
He.
Onu sonra evcilleştiriyordun.
Hmm, büyütürdüm. Avlardı.
Onu niye peki yetiştiriyorsun e, kekliği?
Kafes anahtarını öttü mü getiriyor, çağırıyor.
Öbür keklikleri çağırıyor.
Onları çağırıyor.
Hmm, avlanırken fayda ediyor o zaman.
He.
İyi, selam gönder bugün herkese.
Ağır mübarek gün bütün dostlara selam olsun benden. Hadi Arife günü, Hacı Yazan, Hacı Kadir.
Bugün Arife günü. Tamam. Eyvallah. Hadi bakalım.